Arkadaşlar gelin bana antisosyal hangi cümleleri kurdu onu anlatayım. Şimdi şu cümleleri kurdu. Ben arkadaşlar tabii borderline tedavisi oldum. Ben sokağa çıkamıyordum çünkü zaten kendimi bir canavar gibi görüyorum. Böyle çok çirkin, özgüvenim yok filan. Yüzümü böyle geziyordum ve yüzümü kaldıramıyordum. Güneş gözlüğü takıyordum görünmesin yüzüm diye. Cumhur Avcı psikoloğum sağ olsun düzeltti bunları hep. Yani yüzümü gösterebiliyorum. Bakın makyajım yok. Normalde hayatta kameraya çıkmam ama çıkabiliyorum filan. Elim kaşınıyor. Çünkü histriyoniklikte olduğu için bizde herkes tarafından beğenilmek istiyor. Neyse işte. Daha sonra arkadaşlar antisosyalle ben buluşamıyordum. Ama biz aynı yerdeydik çalışma anlamında. Yani her gün görüyorduk birbirimizi ama doğru düzgün değil. Sonra bana ne dedi biliyor musunuz? Ben seni aldattım. Niye aldattım? <laughs> Hani en son Babalar Duyar'daki Kadir'de antisosyal yaptım ama niye yaptım? Buluşmadığım için aldatmış arkadaşlar. <laughs> Peki bunu niye söyledi? Arkadaşlar ben tabii ben ilk önce aldım bunun telefonunu. Pat diye elinden aldım. Çünkü borderline kıskançtır. Bir baktım gerçekten hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey yok telefonda aldatmaya dair. Fakat büyük ihtimal TikTok'a bakmamışımdır ben. Çünkü TikTok'ta çok bu geziyor. Ondan sonra orada aldatma yok. Ama daha sonra biz buluşacaktık. Bu da salak değil sonuçta. Benim bakacağımı biliyor ama aynı zamanda tabii bunlar aldatır zaten. Hayat kadın eskorta yazmış. Eskort taş gibi zaten benim kıskandığımı da biliyor güzel kadınları. Şey yazmış, akşam 7'de gelirim yazmış ve öylece bırakmış. Benim de alacağımı biliyor. Hem beni sinir edecek hem de gerçekten aldatıyor zaten. Ben bunu yakalayınca işte böyle böyle dedi. Ama ben onu aldatmıyor muydum? Ben de onu aldatıyordum. Çünkü arkadaşlar evlenemeyeceğimizi biliyordum. Yani sonuçta evlenemeyecektik biz. Neyse işte tabii sonra peki ne yaptı? Sonra dedi ki bana ceza olarak bana kola al dedi. Ben de içimden küfrede de aldım. Şu an olsa asla yapmam tedaviden sonra. <laughs> Yani şunu söyleyeceğim. Bakın sadece ben mi suçluyum? O da beni aldatıyor hani sonuçta. Ama ben aldatıyormuş gibi oldu. Nasıl bana <laughs> döndü o olay, ben çözemedim. Çok eğlenceli, komikmişiz biz. Ondan sonra neyse işte. Bu lafını hiç unutmam. Sonra mesela örneğin en son Babalar Duyar Kadir de bunu çok söylüyor. O da sürekli bunu kullanıyor. Sonra arkadaşlar ben yapmadım. Ben işte kadınların yanına gidiyor. Taş gibi kadınların çevresinde filan. O geldi. Ben gelmedim. Halbuki kendisi gidiyor. Ha. Benim gözümün önünde yapıyor ya.
Ondan sonra ben gitmedim. Ben işte kadınlarla olmam bilmem ne. Sonra bir bakıyorum TikTok'ta, affedersiniz, Japon kadın böyle göğsünü elliyor, her yerini elliyor, bunu beğeniyor filan. Biz en son tekrar barıştık bununla. Ve barıştığımda gene aynı şey yaptı. Ben de dedim ki bak dedim, sen sapıksın herhalde dedim. Çünkü ben iyileşmişim artık. Yani artık böyle şeyim. İyileşmişim etmişim. Ondan sonra da bana dedi ki saçmalama dedi. Bay bay dedim. Bay bay dedi. Engelledi filan. <laughs> Yani önceden olsa ben şimdi olsam intihar edecek kadar acı çekip, çünkü terk edilme korkumuz var bizim, acımız. Geri dönerdim ona. Asla dönmem. Ondan sonra neyse işte. Sonra başka ne cümleler kur... Ha, başta melek gibi davrandı. Allah'ım beni göklere sığdıramıyor. Görseniz aşık sanki. Bir aya kalmadı beni aşağılamaya başlamıştı. Başka ne var? Karizmatik. Bakın gerçekten ben hayatımda çok kişi tanıdım arkadaşlar ama onun kadar karizmatik tanımadım. Ve bu kişiler sürekli takip ediyorlar. Ben her YouTube'da videomu, her saniyemi takip ediyor arkadaşlar. Ona karizmatik demek istemezdim ama yalan söylemek istemiyorum. Doğru. Allah kahretmesin, çekiciler. Neyse işte çekici olmak için de zaten çabalıyorlar. Zaten narsistiklik de var bu, kendini beğenmişlik bilmem ne. Ama arkadaşlar bende suç var çünkü ben her şeyi biliyorum. Antisosyal narsisti çektiğimi kendim biliyorum. Üstelik uzman bana antisosyal olduğunu söyledi bu kişinin. Ben hala manipülasyona geldim ya. Sanki o antisosyal değilmiş gibi. Çünkü ben iyileştikten sonra farkında iyileştiğimin bana daha dengeli davrandı. Ben salak gibi gene inandım falan. Başka ne yaptı bu bana ya? Şöyle bir şey demişti. İki tane yerimiz vardı işte. O olduğumuz yerin. Birinde çok güzel yemekler çıkıyordu ve yemek güzel diye benim yanıma gelmiyordu. Ben de sırf o oraya gitmesin diye kadınlar vardı orada, Ruslar falan. Ben ona kahvaltılar hazırlıyordum falan. Sonra da yok dedi, hiç gerek yok yani falan yaptı. Sonra arkadaşlar bir keresinde de annesiyle tanıştım, ailesiyle. Annesi bana dedi ki, şey dedi, bizim Ordu'da dedi, Ordu Ünye'de erkekler hiçbir şey yapmaz. Kadın yapar evin hizmetini, çalışmayı, her şeyi. Bu antisosyal şahıs bana dedi ki evet dedi, bizim orada öyle dedi. Bir kuruş harcadığını bilmem. Bana bir tek kuruş harcamamıştır. En son buluştuğumuzda da ben bir yere gideceğim ya da buluşacağız, gelip alayım dememiştir hiçbir şekilde. Ya da hadi ben seni götüreyim falan, asla bir kuruşunu bildiğim bileli asla harcamamıştır. Antisosyale çok cimri arkadaşlar. Öyle böyle değil.
Göremezsiniz yani. Benim ikinci derecede akrabamda da var bu. Bir soda bile almıyor karısına. Karısı da narsist bu arada. Başka ne diyeceğim? Yani arkadaşlar, benim salaklığım, gene manipülasyona uğradım. Niye uğruyorsun? Değil mi? Biliyorsun yani, sen tedavi oldun mesela ama onun tedavi olmadığını biliyorsun yani. Niye onunla tekrar <laughs> oluyorsun? Hani çünkü ya işte borderline'da işte değişik filan.